Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere sağlığımız için önemli bir konu olan ilaç hakkında bilgi vereceğim. Bize destek olmak için lütfen videoyu beğenirseniz memnun oluruz. Burada ilaç hakkında bilgilendirme yapılmaktadır. Atarax, kaygı semptomlarını ve kaşıntıyı gidermek için kullanılan antihistamin ilaç grubunda yer alan reçeteli bir ilaçtır. Etkin maddesi hidroksizin dihidroklorür, merkezi sinir sistemindeki aktiviteyi azaltarak kaygı ve gerginliği rahatlatır. Daha rahat uyumayı sağlar. Ayrıca antihistaminik etkisiyle kaşıntı, hapşırma ve burun akıntısı semptomlarının hafiflemesini sağlar. Atarax fiziksel olarak bağımlılık yapmaz ancak kötüye kullanıldığında psikolojik bağımlılığa neden olabilir. Bu nedenle mutlaka doktor kontrolünde kullanılmalıdır. Eczanelerde tablet ve şurup formunda bulunan hem yetişkinler hem de çocuklar tarafından kullanılabilir. Ağız kuruluğu, bulantı, kusma, baş ağrısı hafif yan etkilerinde bazılarıdır. Doktor izni ve önerisi olmadan kullanmayın. Videomuz bu kadardı, umarım faydalı olmuştur. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle sağlıklı günler dilerim.